Hacım amcaoğlu yapıştır.
Selma canım sen dikkat et. Tamam. Sen güzel karım aman dikkat et. Al bak.
Aferin kız Selma. Halam tuttun 7. cana. Vallahi bunlar böyle giderse bizi ömür billah yenemezler.
Böyle yakar top mu oynanır ya?
Ne var la, oynuyoruz işte.
Allah Allah. O ne var, oynuyoruz mu? Böyle mi oynanır? Yumuşacık atıyorsun topu. Oğlum biraz abanacaksın ya. O atacaksın, yakacaksın yani.
Oğlum ne yapayım la? Allah Allah, kızım bayıltayım. Zaten daha yeni iyileşti.
Gerekirse bayıltacaksın, kural bu.
Saçma sapan la saçma.
Ne saçma sapan konuşma Bak şimdi bak.
Hadi. Oyununa
bak neler yapıyorum bak.
Hadi hadi hadi.
Ver ver.
Al bakalım al, nasıl atacaksın?
Şimdi.
Hey, nasıl nasıl?
şimdi gördünüz siz Naneyi. Hadi bakalım.
Oy. Ay Asuman. Asuman.
Asuman! Asuman! Asuman iyi misin?
Lan oğlum öyle atılır mı? Ne yapıyorsun ya?
Ya Ramazan ya tam dayaklıksın ha. Erkan koş. Su getir yengem koş.
Ha getireyim gel.
Ne yapayım ya, kurallar böyle. Asuman iyi misin? Kara civcivim benim ha? Hafızan neyim yerinde mi? Hatırlıyor musun beni?
İyiyim, iyiyim tamam bir gözlerim karardı yani.
Al bir su iç bakalım. Bıyıklı sendeki bu hırs ne böyle ya? Çocukken top oynatmadılar mı sana?
Ya oynatmaz olurlar mı Allah aşkına, bu eve girmiyordu ya dışarıdan çocukken.
Ya bunun zaafı var zaafı. Top görünce duramıyor. Topa zaafı var bunun.
Ya ben ne yaptım ya? Bilerek mi yaptım? Allah Allah kara civcivim.
Tamam tamam siz de üstüne gitmeyin ya. Bir günah yok onun da. Oyun sonuçta.
Ha? Ha gördünüz işte benim bir suçum yokmuş. Gel yaralı civcivim benim gel. Gel hadi son bir tur kaldı hadi. Ne bakıyorsunuz ya? Allah Allah oyun daha bitmedi.
Çocuklar yemek hazır. Haydi yemeğe haydi.
Ya Adil abi bir 5 dakika daha ya. Vallahi bak video en heyecanlı yerinde kaldı.
Ramazan yemek beklemez haydi.
Hadi hadi bu kimsenin kolunu bacağını kırmadan gidelim ya. Dengesiz bıyıklı.
Ayarsız adam ya. Ayarsız amcaoğlu. Hadi gel gel.
Tamam yaralı civcivim bir şey yok. Bir dakika. Hemen yemeğinizi yiyin. Daha uzun eşek oynayacağız.
Vallahi ben daha bir şey oynamam.
Tamam Asuman sen yastık olursun.
İyi bir tane var.
Dur. Tamam yastık olursun sen ya.
<laughs>
Yastık olur sen.
Al bakalım kara civcivim. Tansiyonun düşmesin.
İyiyim ben ya, iyiyim, merak etme beni.
Hayırdır kuzum? İyiyim falan diyorsun. Bir şey mi oldu yoksa?
Ha yok anneciğim ya, ufak bir teknik arıza oldu da ondan.
Ayarsız bir katır tepti.
Oh, katır mı? Oğlum tövbe tövbe, burada katır neresin oğlum?
Adile teyze, gören gözler için ayarsız katır her yerde.
<laughs> Amcaoğullarım bu ara çok komik. Siz de fark ettiniz mi? Bayağı gülüyorum ben onlara. <laughs> Bu ara aşırı gülüyorum. <laughs> Allah Allah şunlara bak. Adile abi boş versin onlara. Katır diye bana diyorlar. Ufak bir sıkıntı oldu ya ondan.
Bu arada hanımlar, yemekler harika olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. El birliğiyle hazırladık.
Vallahi her şey çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Hava da mis gibi, tam piknik havası.
Bizim buraların havası zaten hep böyle güzeldir Gülfidan.
Oğlum, Fidan onun adı. Karıştırdın sen.
Öyle oldu galiba. Kusura bakma Gülfidan.
Yok, önemli değil.
Fazla bak fazla ya. Fazla bak, bir de bana romantik diyor bak. Bulduğu her fırsatı gole çeviriyor.
Tam milletin içinde konuşma, şöyle yanlış anlayacaklar.
Nasıl yanlış anlayacaklar? Neye yanlış anlayacaklar zaten? Duyacak, herkes duyacak. Baksana fazla bakışlara bak maşallah.
Eltim yedin mi? Aa, ama bütün tabağın öylece duruyor.
Elif'im, rahatın yerinde değilse bırakayım eve.
Ya bir şeyim yok, gayet mutluyum ben. Bir sakin olur musunuz? Gayet rahatım şu anda.
Evet. İyi benim gelinim, çok iyi. Maşallah güneş de vurunca ay gibi parıldıyor baksana. Maşallah.
Şu arabalara bakın ya, ne yapmışlar bunlar arabaları böyle?
Muhtar adayı var ya, mitingden geliyorlar.
Bir bu eksikti çünkü.
Selamünaleyküm, hayırlı günler.
Cümleten afiyet olsun.
Aleykümselam.
Selami nerede kaldınız siz? Hadi oturun, yemekler soğudu bile. Hadi hadi.
Ya. Vallahi kusura bakma yenge ya. Bazı ismi lazım değil, gereksiz adamlar yüzünden geç kaldık. Neyse bu arada ben şey de söyleyeyim. Yarınki seçimlerde ailem olarak hepinizin oylarını bekliyorum. Tabii dikkat etmek lazım. Ailem olarak diyorum yani.
Allah Allah. Ne alakası var ya? Onlar benim de ailem bir kere. Hepsi amcaoğlum, yengem. Adeta kan bağımız yok ama can bağımız var dercesine. Asıl ben ailem olarak hepinizin oylarını bekliyorum.
Vallahi Selami şimdi burada ailemizin büyüğü Hüseyin babam varken sana oy vermeyiz gibi, değil mi? Niyeymiş canım yani Selami de atik, girişken, becerikli gayet o da verebiliriz gibi düşünüyorum ben.
Aslan yengem benim.
Nasıl yani sen
Hüseyin babam dururken sen bu Selami'ye mi oy... Nasıl, ne diyorsun ya?
Yani ben gençlerin önünü açabiliriz diyorum.
Hüseyin babam da genç. Ona ver o zaman.
Selami'nin de sesi güzel, sen de ona ver o zaman.
Tamam bir sakin olun Allah Allah ya. Alt tarafı muhtarlık seçimi. Kim kime vermek istiyorsa versin oyunu.
Hakikaten Cemile ne amigo çıktın ya.
Ya Hüseyin amca, Selami siz aranızda anlaşsanız da böyle biriniz muhtar, biriniz aza olsa ha? Bence daha az karışır yani.
Vallahi doğru diyorsun yeğenim. Doğru diyorsun, olabilir evet.
Kesinlikle öyle. Bence olması gereken Hüseyin emmimin çekilmesi.
Heh. Ya bana bak, beni sinirlendirme. Ben niye çekiliyorum lan? Ben niye çekiliyorum acaba lan?
Ya haydi bırakın şu seçim meçim mesele, oturun haydi.
Aynen Selami, hadi sen de otur hadi.
Müsaade et de oturalım Hüseyin.
Ya ne müsaade ya, oturmayacağım mı ben ya?
Gel, gel sen.
Hı. Ver bakalım oradan şey ver. Dur. Köfte möfte bir şey.
Bir şey söyleyeyim mi?
Tabak yok mu kız?
Amcaoğlu, çocuklar nerede?
Buradalardı az önce oğlum. Oyuna dalmışlardır herhalde.
Bana bak, bunlar kesin bir yaramazlık peşinde.
Kesin bak, kesin.
Şuna bak. Ne oluyor ya?
Ben ne dedim? Bunlar kesin bir yaramazlık peşindedir demedim mi?
Ya baba vallahi düşündüğün gibi değil ya.
Hadi lan oradan zobor. Suçüstü yakaladık sizi.
Siz Allah aşkına kendi halinde takılan adamı niye rahatsız ediyorsunuz lan? He? İşiniz gücünüz yok mu sizin?
Baba vallahi kötü bir niyetimiz yoktu. Hani komiklik olsun diye dedik.
Ne kadar güldük ya. Çok komik. Ha komik vallahi. Karne zamanınız yaklaştı. Sünnet zamanınız da geldi.
Ne? Sünnet mi? Baba yapmayın ya öyle bir şey. Tamam. An itibariyle kız kaçıran ve torpile tövbe ettim. Aha bak.
İyi ya, ben de kötü bir şey zannettim. Sünnet benim işime gelir. Nasıl olsa bebekken olmuşum.
Aha, bebekken olmuş baba. Bebekken olmuşum diye. Sen öyle san. Bebekken olunan sünnet sayılmıyor. İlkokula başlayınca tekrar olacak.
Nasıl ya? Yeniden mi?
Aynen öyle, yeniden. Ya sizi çok güzel eğlence bekliyor. Siz bir karneyi alın. Hı?
Taner, Taner, Taner koş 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 koş.
Ne oldu canım?
Hüseyin amcayla Selam birbirlerine girdiler. Asuman'la Cemile de gaza geldiler. Allah aşkına gelin de ayıralım şunları ya. Haydi.
Ay arkadaş haydi. Bu nedir ya?
Bir muhtarlık seçimimiz eksikti ya. Öf.